Herkese tekrardan merhaba. Şimdi Dikili merkeze indik arabayla. Ee, bugün ziyaretçimiz, misafirimiz e, bize kalamar yapacakmış. Biz hiçbir zaman kalamar yapmadık. Şimdi balıkçılara gidip e, kalamar alacağız ve evde de bayanın, misafirimizin e, nasıl yaptığını da çekmeye çalışacağım. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak ortaya. Uzun bir yağmurlu geceden sonra böyle e, güzel bulutlar, muhteşem bir güneş. Böyle bir şey beklemiyordum ama gayet iyi geldi şu an. Şu an tam Garanti Bankası meydanındayız. Arap dudağı ağacının önünde. Ee, bizimkiler butiğe girdiler şurada. Onları bekliyoruz. Az sonra gelirler. Ben de güneşin tadını çıkarıyorum. Sen ne arıyorsun lan burada? He? Sen ne arıyorsun burada? Bu bebekti, bir kere paylaşımını yapmıştım. Ee, birileri acaba unuttu mu bunu diye sokakta dolaşıyordu. Kayıp mı oldu diye. Ee, sonradan sahibinin olduğunu öğrendim. Bahçede yaşıyor bir evin. Ve çok çabuk bir şekilde, hızlı bir biçimde büyüdü. Kocaman oldu. Minicik bir ilk zaman. Böyle güzel bir köpeğe dönüştü. Şimdi serbest tek başına geziniyor.
Bak inan sadece konuştuklarım var. Başka bir şey.
Şurada bir balıkçımız var, bakalım. Ona bir soracağız. Kalamarı varsa oradan alacağız.
Merhaba güzellik. Sana da merhaba. Est-ce que ça existe? Vous avez vu?
Quoi?
Kalamar.
Ah, demande. Reste là, moi.
Voilà, il y a.
Il y a des calamars?
Voilà,
On peut en prendre.
Ouais, mais il faut les donner, il faut les nettoyer.
Ouais, il faut lui demander, il les nettoie.
Kalamarını temizliyor musunuz? Ouais, evet. Combien on veut comme ça? La grandeur?
Ben, il en faut juste quatre, hein, le, le, et encore, euh, je sais pas, ils sont, ils sont gros, hein.
Dört. Quoi? Gros.
Ouais, il faut prendre des moyens.
Par exemple.
Ceux-là, là.
Ça, şu boyda dört tane.
Ouais, ça c'est. Euh... Mais il faut les, il faut leur mettre de la viande dedans, hein, quand même.
Quoi?
Ça se mange pas comme ça, hein.
Quoi?
Ah, tu veux pas les faire à la tomate?
Ou alors tu peux les faire la tomate, hein.
İyi iyi koy ondan güzel.
Vous me, vous me demandez quoi maintenant? Qu'est-ce qu'il doit faire?
Oui, mais je ne sais pas, qu'est-ce que vous préférez manger, vous, ce soir?
Nettoyer.
Ça? Ou...
C'est égal. Ben, nous, on prend du calamar et puis t'as qu'à prendre un poisson. Euh, on peut faire ce soir du poisson, demain des calamars à la, à la limite.
D'accord, il nettoie ou quoi? Qu'est-ce qu'il fait? Tamam, buyurun buyurun.
Oui, oui, il nettoie, ouais.
Buyurun. Bir temizleyin. Ha, tamam. Yo, ne yapacaklar ona karar ver. Anlayamadım da.
Oui.
Bir kilo. Un kilo.
Un kilo.
On kilo.
Ha?
Var var bir kilo.
Bir kilo. Kilosu ne kadar?
Ça aussi.
üç yüz lira kalamar.
Choisis du poisson.
Mais pourquoi? On prend aussi poisson?
Ce soir, on mange des calamars et demain, on mange des poissons.
Mais lequel? Qu'est-ce que vous voulez?
Kesilsin mi o bir sorar mısın?
Ben, je sais pas. Euh...
Dedim ya ki temizlesin.
Tamam temizle kesilsin mi dilim dilim.
Est-ce qu'il doit faire des tranches? Est-ce qu'elle doit faire des tranches? Est-ce qu'il doit faire des tranches?
Mais des filets de bar?
Ben, c'est... Euh... Non, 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 non.
À toi de faire, alors c'est pour ça.
C'est...
Ou que tu veux grand, comme ça, complet.
Bütün mü kalsın?
Au niveau des poissons, là? Non.
Kalamar.
Du calamar, il faut les couper.
Couper, kesmek.
Kesin tamam.
Couper en... en...
Rond, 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 voilà.
Ouais.
Evet, evet, halka.
Et là...
Qu'est-ce que tu veux là?
Euh...
Ah, il y a de la lotte.
Les rouges ou
Ah non, je ne veux pas prendre de là-bas. Euh... Par contre, ils sont énormes, les, les gros, là. Hein.
Levrek.
les palamutes, ça? Les noirs?
Non, ceux-là, ceux-là, ils sont gros.
Ne
Gros.
C'est trop gros pour quatre personnes, c'est trop gros.
Şimdi onun dört kişilik olanı var mıdır diyor.
C'est pour quatre, ça va pas, ça,
Vallahi bu var önümüzde.
C'est trop gros.
un grand?
Bir de şunlar var.
C'est trop grand.
Il y a aussi ça dit.
Ya bir kişiye iki tane. Şey bir tanesi iki kişiye yeter.
Pour une, deux personnes, une ça suffit par exemple, il dit, comme ça. C'est même.
Oui, pour deux.
Alors deux.
Bah alors, euh, dans ce cas-là, celui-là, il est, il est, il est plus grand que, euh, plus petit que celui-là.
Tu préfères le grand? Oui, c'est ça.
Mais demande-lui ce que c'est.
Onu görebilir miyim diyor.
Oh, c'est à peu près kiff kiff, hein.
Oh, c'est gros, hein. C'est gros.
Bah, une fois que tu as enlevé la tête, hein. Euh...
Fileto yaparız, dörde böleriz.
Il, il coupe aussi ça.
Non, non, surtout pas.
Non.
Non, non, ça, ça se reste entier, ça.
Et alors? Ça ou deux comme ça?
Euh, qu'est-ce qu'il t'a dit que c'était? Je veux savoir si c'est vrai.
Le poisson ou quoi?
Ouais, oui, c'est quoi le nom?
Le nom.
Adı ne bunun?
Levrek, deniz
Levrek. Ah, c'est comme tu m'avais dit le...
Du bar?
Voilà, c'est ça.
Voilà, d'accord. Et à quel tarif? Quel prix?
Fiyatı ne?
üç yüz iki yüz seksenden olur.
iki yüz seksen lira kilo.
Evet, normalde
Combien?
Kilo deux cent quatre-vingts lira au lieu de trois cents.
deux cent quatre-vingts, ça fait quinze euros le
Ne, bu ne kadar geliyor bakabilir miyiz?
Euh,
kilo.
Ya, il va regarder maintenant le kilo.
oui, parce qu'il doit, il doit être lourd. Hein.
Ça c'est deux et demi.
Oh, ça fait trop lourd. Hein. Pour quatre personnes, c'est trop lourd.
Bon, moi je prends ça. Euh, t'as plutôt du calamar, moi je, moi je paye ça.
Pour quatre, quatre, quatre personnes, il faut en général pas plus d'un kilo, un, un kilo trois. Hein.
Imagine la tête, les choses
Ouais.
Ouais, ouais, mais...
là dedans encore.
Moi je prends ça, Christine. Après, euh, si ça reste, il y a les chats, on a, bon, c'est pas grave. On va le manger, hein.
<laughs> Oui, du bar à un chat.
Oui, oui. C'est bon? C'est bon?
Alors
Ouais.
Bu da olsun.
Tu payes avec la carte, tu prends ça.
Kafasını mafasını da atar mısınız ki
oui, du bar avec un...
kafaya atıyoruz.
kedileri? Kedilere verin. Kere diye ne verebileceksek verin, verin yani.
Tamam.
Kedilere.
Şey, e, bütün mü kalsın temizlemek?
Ou alors... Euh...
My friend.
Christine, est-ce que ça reste comme ça? Ou il nettoie dedans?
Ah oui, oui, il faut qu'il reste. Non, juste tirer les...
Dedans, il le vide, non?
İçini bir temizleyin diyor. Tamam diyor.
Oui, vider.
Kafası mafası kalsın diyor.
Kafayı kalsın.
Kalsın. Hiç kesin. Sadece içi. Okey.
T'as un plat assez grand pour le mettre?
Oui, on a un plat.
Oui.
Mais il est assez grand.
Oui, oui.
Oui, on a un rond ou un autre.
Taze balıklar.
Alors il faut euh,
Okey.
quinze euros le kilo.
Oui.
quinze, quinze euros le kilo de calamar.
On peut aller vers là-bas. Ee, iki buçuk kilo levrek geldi. yedi yüz lira ödedik.
Euh, il est
Ee, kalamar da bir kilo. Ona da üç yüz lira ödedik.
et au niveau calamar, euh, euh, pour faire des
Fiyatlar böyle. Fiyatlar her zamanki gibi çıldırmış.
T'as payé combien?
Bir güzel bir restorana gidiyorsunuz. Ondan sonra bir porsiyon ee, kalamar alıyorsunuz tabağa.
servir au chat et au chien.
Ufacık bir şey oluyor tabii ki. yüz yetmiş beş lira civarında.
Ah non, parce que parfois, euh, tant qu'il demande à nettoyer tout ça, il se permet de le garder.
E yani o fiyatlara göre baktığında tabii bu şekilde aldığın zaman kendin hazırlayabilirsen fiyatlar uygun. Ama tabii genel olarak pahalı.
Où est-ce qu'il est?
Il est où?
Qu'est-ce que vous regardez? De l'or.
Les bijoux.
Des bijoux. Birazcık sahilde bir yürüyüş. Limanda. Ondan sonra balığımızı alıp eve gideceğiz. Qu'est-ce que tu dis?
Le, les bijoux, elle a dit, elle voit pas le prix. Je dis, il le paye.
C'est toujours pour un autre prix.
Hmm. Ben oui, ça change toujours.
L'argent aussi.
Tu peux pas mettre le prix de l'or là devant comme étiquette.
Enfin, chez nous, ils le mettent. Hein.
Chez nous, chez vous, ça change pas le prix autant. Büyük caddeye geldik. Şimdi meydandan da limana doğru gidelim.
Le bateau pirate, il est là encore.
Ha?
Le bateau pirate, il est là.
Je sais pas. Yaşam sokağı.
Nasıl oluyor? doksanlar mı oluyor?
Ve Dikili Meydanı. Attention chien. Liman hemen şurada. Ana liman. Küçük gemilerin limanı da şurada solda. Oy, köpüşler şimdiden başladılar havlamaya. Oui.
Ah bah tu...
Oui, c'est lui. Non, c'était jamais allé. Non. Burada da balıklar var. On va marcher vers là-bas? Okay. Burada da böyle küçük kafeler var. Küçük liman burası, balıkçı limanı. Diğer taraf yük limanıydı. Burayı seviyorum. Böyle küçük kayıkçıklar, küçük kafeler. Minyon minyon. Güzel bir yer. Kafa dinlemek için, çay içmek için, sohbet etmek için. Özellikle akşamları çok güzel oluyor. Direkt böyle balıkçıları giderken gelirken görebiliyorsunuz burada. Burada da böyle balık kediler bekliyorlar balıkları. Çalışıyorlar mösyöler.
Zorlu bir iş. Ama le monsieur là, il travaille, tu vois. Pour pêcher.
Ouais, ouais.
Ça peut être une belle photo. Ah bah oui, c'est pas Maroc, hein. Ils vont rien dire. Là, ils vont rien dire. Au Maroc, si tu prends photo tout de suite, elle dit, ah, qu'est-ce que tu fais, qu'est-ce que tu fais, mais pas ici. Şurası büyük liman, yük gemileri. Şimdi şöyle bir biraz limanda hafif bir yürüyüş. Güneş direkt yüzümüze geliyor tabii burada. Martılar uçuyorlar. Tu peux pas passer là. Bon, geçmek istiyorlarsa gitsinler. Bir şey diyemeyeceğim. Bir şey diyemeyeceğim yengene ve abine. <laughs> Tu as compris?
J'ai rien. J'ai absolument rien.
Harika bir gün. Gemiler yüklerini boşaltıyor ya da dolduruluyor. Büyük ihtimalle dolduruluyor çünkü kamyonlar gemiye doğru bakıyor. Kamyonlar gemiye doğru bakıyor burada. Hopla. Demek ki yükleniyor gemi. Kristin de ileride fotoğraf çekiyor.
Şimdi de gidip bir şeyler içeceğiz. Karşı tarafta bir yer var. Orada bahçede bu güzel havanın da tadını çıkaralım. Çok güzel. Ee, bu çatıların kızıllığı, dikliği ve gökyüzünün maviliği, güzel bulutlar böyle muhteşem bir e, görüntü oluşturuyor. Bayıldım bu renklere. İnsanlar çaylarını yudumluyor. Günün tadını çıkarıyorlar. Dikili'nin en güzel yerlerinden birisi vakit geçirmek için.
Contrôle toute la boîte.
Köpüşler bile böyle sıcaklıktan faydalanıyor, yatmışlar. Burada üç tanesi bir arada oynuyor. Limanın direkt karşısına geçtik burada.
Et le mec t'appelle, te dit, ouais, là, tu es.
Dikili Belediyesi Kadın Hakları Parkı. Öyle Dikili e, Balıkçı Barınağı'nın hemen yanına Kadın Hakları heykelini kondurmuşlar. Küçük küçük çay, çay yapan kulübecikler, oturma yerleri var burada. Şurası e, Dikili Kaymakamlığı, Dikili Sahil Güvenlik Karakol Komutanlığı. Orada çok şey görüyoruz. Bazen böyle göçmenleri falan kurtarıyorlar, getiriyorlar. Bazen ambulans geliyor, yani neler yaşanıyor kim bilir. Mesaileri yoğun oluyor yani. Sonuçta biz direkt Yunanistan Midilli'nin karşısındayız. Hemen burada ee, sahil güvenliğin yanında küçük bir plaj var. Yazın en kalabalık yerlerinden biri. Çünkü böyle ufak bir kumsalı var. Direkt e, caddenin karşısında insanlar hemen buraya gelip denize girip evlerine dönmeyi tercih edenler için birebir. Tabii asıl plajlar biraz daha ileride. Kilometrelerce uzanan Ayvalık Sarımsaklı'ya kadar.
Midilli gözüktü. Kaç gündür yağmurlu olunca görünmüyordu. Cidden harika bir gün. Balıkçı barınağı bu tarafta kaldı. İnsanlar balık tutuyor. Dışarı arkadaşlarıyla beraber. Kedi de var. Tu as vu le chat aussi?
Ah, mais j'avais même pas vu le chat dedans.
Oh oui là, il est mignon là.
Ah oui, maintenant sur la photo, je le vois.
Vous allez bien ensemble? Avec ta famille?
Ça va, elle n'est pas emmerdant la...
Ça manque même pas le chat?
La petite n'est pas emmerdant, la mère non plus.
Non, non plus.
<laughs>
Ok.
Hein, Mimi?
Oui, ah mais maintenant il est énervé à cause de Nora.
Paris.
Non, Strasbourg.
Salzburg.
C'est où il va aller? Ah oui, bien là. Hein?
Ne haber?
Nora yaklaşma. Yaklaşma Nora.
D'accord.
O da kedilerle yaşıyor da bir şey yapmaz. Oy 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 oy.
Un peu à mon garçon que j'ai perdu.
Kediler buldu gene sevecekleri kişiyi.
Evet.
Ah.
Çok kedi var ya.
Çok ayıp ama.
Her akşam otuz tanesini besliyorum, doyuramıyorum artık. Böyle fenalık geldi.
Köpek de çok.
Böyle.
Şimdi şurada bir arkadaş var, buralarda oturuyor.
He.
Şurada kulübeler yaptı bilmem ne. Sabah akşam besliyor.
Hangi birisine?
Bizim mahallede üst katta bir berber var. Bir döküyor böyle şeyin önüne. elli tane geliyor ya.
Kuru mama mı? Ya kuru mama bile çok pahalı, alamıyoruz artık.
İşte o yani yıllardır besliyor.
Hmm. Şendoğan abi. Memnun olduk. Güzel bir insan. Tenis oynuyor. Şu tenis kortunu yaptırmışlar ee, doksanlı yıllarda.
Il a la forme.
Böyle davet ediyor bizi. <laughs> Gezintimizden sonra içeceklerimizi içtik. Üzerimize üzerimize araba sürüyorlar. Şimdi eve döneceğiz. Balıklarımızı bir alalım. Balıklarımızı orada bıraktık gezmek için. Ondan sonra şu arka sokaktan şöyle bir biraz da görüntüler sunayım size eve varmadan.
Mais c'est juste pour la Je veux
Selam. Oy, köpekler, kedişler. Her yer dolu.
Pisi pisi. Çekilin bakayım. Hadi geç Nora. Geç. Oo, regarde les mezes là.
Ah ben oui, c'est bien aussi.
Ayhan Usta, merhaba, kolay gelsin.
Ça, c'est des anchois, ça.
Sonrası için bakıyoruz da öyle şu an.
Ben retiens l'adresse.
Vay Ayhan Usta. Heh. Yok canım, ısırmaz. Hadi gel Nora. Gel. Gel, korkma korkma korkma. Akşamı yaptık. Ezan okunuyor, akşam ezan. Haydi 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 yürü. Yapma, gelme. Bir an önce eve dönelim. Efendim şimdi eve geldik. Bu aldığımız bir kilo kalamar temizlendi. E, yuvarlak yuvarlak e, doğrandı güzelce. Şimdi Christine ne yaptı? Önce böyle küçük yarım tencere su hazırladı. İçerisine bizim şey bulyonlarımız var. Normalde sebze suyu gerekiyor. E, bulyonlarımız var, sebze bulyonu. Ondan bir tane attı. Biraz taze kekik attık içine. Bir tane, bir de şey e, defne yaprağı. Bir iki tane de defne yaprağı attık. Şimdi bunlar burada böyle bir beş dakika haşlanacaklar.
Doğru.
E, bulyon çözülecek. Şimdi kalamarları beş dakika kaynadıktan sonra tencerenin içine boca ediyoruz.
Attention.
Combien de minutes?
dix.
dix minutes, okey. Süzgeçten geçirdik bütün kalamarı.
De tout, c'est chaud.
Bütün <clears throat> ne bunların adları, bütün otları kenara ayırdık. Sadece kalamarı bıraktık. Kalamar yani sebze suyunda pişmiş oldu. Haşlanmış oldu.
Voilà.
Bizim burada şeye alıştık tabii.
C'est plus naturel, non?
Ee, kalamar kızartmasına. Yunanistan'da da çoğunluk şey yapıyorlar. Ee, ızgara usulü yapıyorlar. Şimdi burada bir de Fransız usulü deneyeceğiz. Ee, zeytinyağını tavaya koyduk. Hazır domatesten ziyade biz geçen yazın hazırladığımız domates soslarını kullanacağız.
C'est pas beau de faire un
Ee, biraz sarımsak, bir tane de soğan doğruyor. Bunları burada çevireceğiz. Soğan sarımsakları şimdi çevireceğiz. Biraz çevrilen soğan ve e, sarımsağın üzerine de kalamarları ekledik. Şimdi onların biraz e, kızarmasını bekleyeceğiz. Biraz daha çevirdikten sonra domates sosunu ekledi. Tabi o yarım da yeterli olmayacak.
C'est un peu plus liquide, hein, je te dis.
Oui, c'est pas, c'est pas grave.
Ok. Tuz ekliyoruz. Sonracıma karabiber. Şimdi Christine'in yaptığı kalamar, domatesli kalamar bu.
Il y avait une ressemblance, mais je suis pas sûre que ce soit lui.
Bulguru ben önceden yapmıştım. Sebzeler de e, dünden yapılmıştı. Bon appétit.
Merci.